İçimdeki Müzik Bölüm bir. Kelimeler. Etrafım binlerce kelimeyle çevrili. Belki de milyonlarca. Katedral, mayonez, nar, Napolitan, suyagarı, ipeksi, korkunç, yanar döner, gıdıklanma, hapşırık, dilek, endişe. Kelimeler kar taneleri gibi etrafımda uçuşuyor. Her biri narin ve eşsiz yerde düş yer, yere düşmeden avucumda eriyip durup gidiyor. İçinde kocaman bir yığın haline birikiyorlar. Birbirine geçmiş düşüncelerden, cümle ve deyimlerden dağlar, zekice ifadeler, espriler, aşk şarkıları. Çok küçükken, belki henüz birkaç aylıkken kelimeleri bana ikram edilen tatlıya, bir içeceğe benzetir ve limonata gibi içerdim. Sanki tatlarını alırdım. Karmakarışık düşüncelerime ve duygularıma anlam kazandırırlardı. Annemle babam beni hep konuşmalarıyla sarıp sarmalardı. Sohbetler, gevezelikler, kelimeler ve sesler. Babam bana şarkılar söyler, annem bana güç veren kelimeler fısıldardı kulağıma. Bana veya benim hakkımda söyledikleri her kelimeyi öğrendim, sakladım ve hiç unutmadım. Hiçbirini düşünce ve kelimelerin karmaşık işleyişini nasıl çözdüm bilmiyorum ama bu kendiliğinden ve hızlıca oldu. İki yaşına geldiğimde bütün anılarımda kelimeler ve bütün kelimelerin de bir anlamı vardı. Ama sadece kafamın içinde. Şimdiye kadar tek kelime konuşmadım. Neredeyse on bir yaşındayım. İkinci bölüm. Konuşamıyorum, yürüyemiyorum, kendi başıma yemek yiyemiyorum ya da tuvalete gidemiyorum. Çok yazık. Ve ellerim oldukça güçsüz. Yine de uzaktan kumandanın üzerindeki tuşlara basabiliyorum. Veya tekerlekli sandalyemin kollarını tutup sandalyemi hareket ettirebiliyorum. Ama bir kaşığı ya da kalemi düşürmeden tutamam. Dengem yok gibi. Bir hacı yatmaz bile hareketlerini benden daha iyi kontrol ediyordur. İnsanlar bana baktığında kıvırcık, kısa, kahverengi saçlarıyla pembe tekerlekli sandalyesinde oturan bir kız görüyor. Bu arada pembe tekerlekli sandalyenin herhangi sevim, sevimli bir yanı yok. Pembe olması bir şeyi değiştirmiyor. Koyu kahverengi gözlü, meraklı bir kız görüyorlar. Üstelik gözlerinin biraz biri biraz bozuk, kafası da biraz sallanıyor. Bazen salyası akıyor. on bir yaşındaki bir kız çok fazla ufak tefek. Bacakları muhtemelen hiç kullanılmadıkları için incecik. Tamamen başına buyruk hareket ediyor. Bazen bacakları olur olmaz tekmeler savuruveriyor. Gelişgüzel sola sallanan kollarının yakınında ne varsa tehlikede. Bir C D yığını, bir kase çorba veya gül dolu bir vazo. Bana bakan insanlar sorunlarımın uzun listesini yaptıktan sonra belki oldukça güzel gülümseyişimi ve gamzelerimi fark edebilirler. Gamzelerim benden çok havalı. Minicik altın küpeler takıyorum. Bazen insanlar adımı bile sormuyor. Hiç önem, hiç önemi yokmuş gibi ama adım önemli. Benim adım Melody. Geçmişi çok ama çok küçük olduğum zamanları hatırlıyorum. Tabii gerçek anılarım babamın kamerasının kaydettiği videolarımdan ayırmam zor.
Belki bir milyon, bir milyon kez izledim. Annemin beni hastaneden eve getirişi, yüzünde hüzünlü bir gülümseme, endişeyle kısılmış gözler. Melody minicik bir kuvvetin içinde. Kollarım ve bacaklarım nasıl da incecik görünüyor. Ne kıpırdıyorum ne de su sıçratıyorum. Melody oturma odasındaki kanepenin üzerine yerleştirilmiş, etrafı battaniyeyle desteklenmiş, yüzünde bir memnuniyet ifadesi. Bebekken pek ağlamazmışım. Annem bunun üzerine yemin edebilir. Banyo sonrası annem losyonla bana masaj yapıyor. Lavanta kokusunu hala alabiliyorum. Sonra da beni minik kapşonlu yumuşacık bir havluya sarıyor ve bir köşeye yaslıyor. Babam bana yemek yedirilirken, üstüm değiştirilirken, hatta uyurken bile videolarımı çekmiş. Büyüdükçe herhalde dönüp oturmamı sonra da yürümemi bekliyordu. Hiçbirini yapamadım. Ama her şeyi kavradım. Sesleri, kokuları ve tatları tanımaya başladım. Çaydanlığın fokurdaması ve tıslaması, ev ısındıkça yükselen ekşi çöp kokusu, boğazımın arka tarafında bir hapşırma isteği ve müzik. Şarkılar adeta bana akıp bende kaldı. Nineler uyku vaktinin yumuşak kokusuyla karışıp ben benimle uyudu. Harmoni yüzümü güldürdü. Sanki hayatımın arka planında durmaksızın devam eden bir müzikal vardı. Neredeyse renkleri duyuyor ve müzikle birlikte imgelerin kokusunu alıyordum. Annem klasik müzik sever. Gün boyunca C D çalarından ihtişamlı, etkileyici Beethoven senfonileri yükselir. O parçalar bana her zaman parlak mavilikleri hatırlatır ve taze boya kokusunu duyu- duyumsarım. Babam ise caz sever. Her fırsat bulduğunda da bana göz kırpıp annemin Mozart C D'sini çıkarır ve yerine Miles Davis'in ya da Woody Herman'ı koyar. Bana göre cazın rengin kahverengi ve esmer kokusu ise ıslak ve kirlidir. Babam caz dinlemeyi muhtemelen, muhtemelen annemi çileden çıkardığı için seviyor. Babam müziği mutfakta dolarken annem "Caz beni kaşındırıyor" der. Babam yanına gider, usluca kolunu ve sırtını kaşıyıp ona sarılır. O da kaşlarını çatmayı bırakır. Ama babam odadan çıkar çıkmaz yine klasik müziği açar. Neden bilmiyorum ama ben her zaman Country dinlemeyi sevdim. Yüksek sesli, gitar ağırlıklı, kırık kalp müziği. Country limo- limon demek. Ama ekşi değil, tatlı ekşi. Limonlu kek kreması, serin taze limonata. Limon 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 en sevdiğim. Çok küçükken mutfakta annem kahvaltımı yedirirken radyoda bir şarkı çıkınca sevinçle çığlık attığımı hatırlıyorum. İşte söylüyorum. Elvira Elvira kalbim yanıyor Elvira haydi um um ba ba um um ba ba mov mov haydi um um ba ba um um ba ba mov mov of of gümüş şimdi uzaklarda. Bu şarkının sözlerini ve ritmini nasıl bilebiliyorum hiçbir fikrim yok.
Bir şekilde hafızam kazın, hafızamda kazın, kazınmış olmalı. Belki bir radyodan ya da televizyon programından, her neyse. Az kalsın sandalyemden düşecektim. Yüzümü buruşturup titreyip silkelenerek radyoyu işaret etmeye çalıştım. Şarkıyı bir kez daha dinlemek istiyordum. Fakat annem bana deliymişim gibi bakıyordu. Henüz ben tam olarak anlamıyorken o da Ritch Boys'un Elvira'nı sevdiğimi annem nereden bilecekti ki? O şarkı çalarken limoni tondaki notları görüp taze kesilmiş limon kokusunu aldığımı anlatmamın bir yolu yoktu. Bir resim fırçam olsaydı ah ne güzel bir resim olurdu. Ama annem başını sallayıp ağzıma elma püresi tıkıştırmaya devam etmişti. Bilemediği çok şey vardı. Sanırım hiçbir şey unutmamak, unutmamak güzel bir şey. Hayatımın her anı kafamın içinde. Bu aynı zamanda çok sinir bozucu. Çünkü hiçbirini paylaşamıyorum fakat hiçbiri kaybolmuyor. Aptalca şeyleri hatırlıyorum. Damağıma saplanıp kalan yuvala- yulafını hissi ya da dişimin üzerindeki kalan diş macununun tadı gibi. Arka planda sabah haberlerdeki sunucunun sesi ve pastırma kokusunu karışan sabah kahvesini kokusu kalıcı bir hatıra. Çoğunlukla kelimeleri hatırlıyorum. Dünyada milyonlarca kelime olduğunu keşfettiğimde çok küçüktüm. Etrafımdaki herkes hiç çaba, çaba sarf etmeden onları seslendiriyordu. Televizyon, televizyondaki satıcı, bir alana iki bedava, sadece sınırlı bir süre için. Kapıya gelen postacı, günaydın Bayan Brooks, bebek nasıl? Kilisedeki koro, Haleycullah, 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 amen. Marketteki kasiyer, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Herkes kendisini ifade etmek için kelimeleri kullanıyordu. Ben hariç. Ve eminim ki tüm bu insanlar kelimelerin gücünün farkında değildi. Oysa ben farkındaydım. Düşüncelerin kelimelere ihtiyacı vardı. Kelimelerin de sese. Yıkandığı zaman annemin saçının kokusunu seviyorum. Tıraş olmadan önce babamın yüzündeki sakalların gıdaklayan hissini seviyorum. Fakat onlara bunu hiçbir zaman söyleyemem. Bölüm. Sanırım biraz farklı olduğumu bir, birden kavradım. Aslında düşünmekte ve hatırlamakta hiçbir zaman zorluk yaşamadığım için bazı şeyleri yapmıyor olmam beni şaşırtıyordu ve kızdırıyordu. Ben henüz çok küçükken, bir yaşında bile değildim. Babam benim için eve peluş bir kedi getirmişti. Beyaz ve yumuşaktı ve tombul bebek parmaklarını kavrayabilmesi için ideal boyutlarındaydı. Yerde şu an kucaklarında birinin kemerim bağlı oturmuş tüylü yeşil halı ve onunla uyum, uyumlu kanepeyi inceliyordum. Annem oyuncak kediyi ellerime yerleştirdi ve güldüm. "Bak Melody, babacık sana sevimli bir oyuncakçık almış," diye yetişkinlerin çocuklara konuşurken kullandığı tiz tonda mırıldandı. Oyuncakçık ne demekti? Gerçek şeyleri keşfetmek yeterince zor değilmiş gibi bir de uydurma kelimeleri çözmem gerekiyordu. Ama minik kedinin kürkünün yumuşak serinliğini sevmiştim. Sonra yere düştü. Babam ikinci kez hediyeyi ellerime verdi.
Onu tutup kucaklamak istiyordum ama bir kez daha yere düştü. Kızıp ağlamaya başladığımı hatırlıyorum. Babam, "Tekrar dene, dene tatlım," dedi. Kelimelerinden üzüntü akıyordu. Yapabilir, yapabilirsin. Annemle babam kediyi tekrar tekrar ellerime bırakıp durdu. Fakat her seferinde küçük parmaklarını onu kavrayamıyor ve kedicik halıya geri, geri yuvarlanıyordu. O halıyı ben de çok yuvarlanıp düştüm. Sanırım halıyı bu kadar iyi hatırlamamın sebebi de bu. Yakından bakınca yeşil ve çirkindi. Bu tüylü halıların modası ben doğmadan çok önce geçmişti. Birinin gelip beni yattığım yerden kaldırmasını beklerken halı ipliklerine nasıl dokunduğumu keşfe, keşfetmek için epey şansım oldu. Yuvarlanmıyordum. Bu yüzden de bir kurtarıcı gelene kadar tüylü halı ve yüzüme bulaşmış ekşi boya sütü kokusuyla baş başaydım. Bu bölümün sonu geldi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bu birinci bölümdür.